Onu zaten...
Kemal Bey sen istemiyorsun ama Nuriye Hanım beraber oturmak istiyor. Anlaşamıyorlar da. Beraber oturmak istemeleri Murat'la Nuriye Hanım'ın doğru mu sence? Aslında Havvanur anlaşamıyor Nuriye Hanım.
Ya anlaşamıyorlar. Ben şunu söylüyorum. Ha, tamam Murat o şekilde düşünüyor da. Ha, benim kendi evim var. Benim tatlı evim, tatlı yuvam abi. Benim yuvamı kimse tatlı ağzımın tadını bozmasın.
Bence de her gün evin içinde o tatsızlık.
Ha, erkek, hani derdik ya işte yine diyoruz papağan gibi aynı kelimeyi tekrarlatmanın anlamı yok. Daha daha üstüne olur, ev ev üstüne olmaz.
Murat.
Ha. Murat konuşuyor, tamam düşüncemesi o şekildedir. Ha kızgındır. Bak Havanur ne diyor? Babama sen. Ha şu var, Murat babasından hakaret etti mi? Etti. Ben karşı geldim mi? Geldim. Laflar söyledim mi? Murat'a söyledim. Murat oğlum şöyle yap, oğlum böyle yap. Bak Esef abinin benim kimden işim bitecek? Esef'le benimle işiniz bitecek. Dedik mi? Dedik.
Esef Bey de söyledi bunlar adam.
Ama Havanur'un da bak ama hiçbir zaman Murat kalkıp da Esef'e küfür etmedi. Esef'e demez. Hakaret etmedi. Ha kızgınlığıyla şunu yaparım, bunu yaparım, asarım, keserim demiştir.
Murat.
Dedi.
Murat.
Efendim abla.
Peki neden yavrum orada, o çok güzel bir site orası bu arada. Daha küçük daireler var. Neden Havanur ve kendinize göre bir daire bakmadın? Ya da niye bakmıyorsun?
Yok abla orası olur. Ben isteyeyim. Aha sözleşmesi falan benim cebimde şu an oranın. Ben orayı tuttum ben.
Babam ben evimden memnunum diyor.
Ev güzel ya, tamam tuttu orayı.
Benim huzurum, benim huzura ihtiyacım var. Ben bu didişmeyle yapamam diyor.
Tamam önemli değil. Biz kendimiz otururuz orada.
Yani kendileri otururlar canım illa yani.
Niye ben orayı tuttum?
Kendileri otururlar yani.
Seda abla ben orayı tutmamın ikinci sebeplerinden bir tanesi de o ev özel güvenlik sistemli. O evin girişi, bakın abla orada girişinde özel güvenlik sistemi var. Güvenlikte ben kimi bana ararlar, evdeyken beni ararım.
Peki şunu
Murat Bey böyle böyle atıyorum Sevim Hanım'la Esef Bey geldiler. İçeriye alalım mı? Ben izin verirsem öyle girebilirler. Ben izin vermezsem o bir sitenin içerisine kimse giremez.
Allah Allah.
Benim annem de giremez, babam da giremez, annesi babası da giremez.
Sevim'le...
Ben izin verirsem öyle girebilirler siteye.
Ya şimdi hemen bak şimdi dur. Murat sen şimdi başta Sevim Hanım ve Esef Bey deyince buradakiler yanlış anladı. Sen Esef Bey Murat deme, Esef'le Sevim Hanım deme. Babamla annem gelirse ben izin verirsem girerim de. Şimdi birden yanlış anlaşıldı.
Şimdi bir şey soracağım ben, ondan daha da önemli. Dedin ki annemle babam gelirse gelir, gelmezlerse ikimiz otururuz, doğru mu?
Doğru.
Kemal Bey gelmez.
Gelmem.
Doğru Seda abla. Ben evin sözleşmesi şu an benim yanımda. Tuttum ben o ev tutulu yani. Ve hani diyorlar ya işte ev yok, bark yok, hani eşya yok, bir şey yok diye. O evi tutabilecek baba yiğit de varsa buyursun tutsun.
Peki Nuriye Hanım telefonda. Nuriye Hanım. Nuriye Hanım duyuyor musun?
Efendim Seda Hanım, günaydın.
Nuriye Hanım, oğlun Karaman'da gerçekten bence Karaman'ın en güzel sitelerinden biri. Büyük 5 odalı, aynı senin istediğin gibi bir evi tuttum diyor. Anlaşmayı da yaptım diyor. Fakat Havva Nur diyor ki ben kayınvalidemle, kayınpederimle oturmam.
Evet, gördüm evi çok güzel. Beğendim ben de. Valla ev çok güzel aslında yani güzel yeri de güzel, evi de ben çok beğendim. Niye oturmamış yani, sebep ne?
Seninle oturmak istemiyor hayatım.
Olabilir, ne diyeyim, bir şey diyemiyorum da biraz rahatsız olunca fazla konuşamayacağım.
Geçmiş olsun. Kemal Bey de dedi ki ben zaten onlarla oturmak istemiyorum.
Sağ ol dedi.
Çünkü ben huzurlu yuvamda mutluyum ama benden uzak dedi. Sen galiba o evde
Evet, o zaten kabul etmedi zaten Kemal Bey canım. O kabul etmiyor zaten. Ben söyledim zaten burada. Burada ben dediğim için gitti öyle baktı yani.
He, bence daha küçük bir daire tutsun oradan.
Yo yo ben Murat'la, biz Murat'la da bir evin içinde pek anlaşamayız ya. Baba olarak yani biz Murat hareketli bir şeyler yapar.
Evet.
Ben kafam götürmez. Ben işten gelmişim. Ben yan gelip yatacağım abi. Ben ya.
Murat duydun mu annenin söylediklerini?
Yarın çocuk olacak, çocuk vız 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 ağlayacak. Ya ben kendi tatlı evim, kendi yuvam abi benim. Herkes kendi evinde mutlu olsun.
Muratcığım, anneni babanı duydun mu yavrum?
Efendim abla. Duydum abla, duydum. Abla ben o evi yani orası 5+1. Tamam, 5 odalı bir ev. Ha, o evde çok güzel yani kullanım açısından çift lavabo, çift efendime söyleyeyim tuvalet, 2 tane banyo. Yani her şey ikişer tane olduğu için ben gelirlerse diyerekten yani gene ben o büyük evde oturacağım. Niye? Çünkü benim eşim, dostum, yani akrabam illaki gelir yani benim. Mesela benim çocuk Havanur doğum yaptığı zaman çocuk olduktan sonra illaki bizim ziyaretimize gelecek olanlar var. Yani geldikleri zaman ağırlayabilecek. Ben kalabalık aileyim yani. Ben bir yemek verdim mi de 20 kişi birden gelir benim evime. Biz kalabalığız. Ben ailemin herkesini toplamasını severim. Ben aileyi bütün...
Peki tamam, annen ve babanla oturmayacağını söylüyor Havva Nur. Sen de ilk baştaki tavrını değiştirdin.
Tamam.
Tamam biz otururuz dedin. Bunun sözünü veriyor musun karına?
Ben mi?
Evet.
Vereyim abla, ne olacak? Gelsin otursun orada. Ama benim daha nice şartlarım var. Ben oraya bir geleyim. Ben daha bir öyle bir koca bir kağıt liste yaptım ben. Geleyim ben oraya. Herkes ayağını denk alacak bundan sonra.
Gel gel.
Ben ne dersem o.
Sen ne alacaksın?
Ben ne dersem o. Herkes benim dediğimi tıpış tıpış yapacak.
Olur, olur. Sen kimsin ne tıpış tıpış yapacağım?
Murat'a burada katılıyorum.
Mecbur yapacak. Ben...
Seda Hanım, Murat'a burada katılıyorum.
Evet.
Murat şimdiye kadar demeliydi aslında bu lafı. Şimdi söylüyor. Murat'ı tebrik ediyorum oğlumu. Bundan sonra hava alır. Biraz Murat'ın dediğini tutsun bakalım. Biraz hizaya
Yapmıyorum,
Ha
gelsin.
yapmıyorum.
baktı. Seda abla bak yüzüne de söylüyorum burada.
Mecbur yapacaksın. Mecbur
Yapmıyorum.
Kimse...
yapacaksın valla.
Anne bir dakika abi. Anne bir dakika abi. Seda abla bak ben yüzüne söylüyorum bak. Ben bu saatten sonra eğer benim dediğim yapılmaz. Sen hala kendi...
Yapmıyorum, yapmayacağım.
Bu evlilik uzun sürmez, sana açık söyleyeyim.
Yapmayacağım.
Bak ben içimden gelerek söylüyorum ben. Bu uzun sürmez. Sen bak sen başkalarının laflarını hala benim aileme bana o tür mesajları yazdırdırsan, bak o mesajlardan yazdırdırsan hala beni korumaz. Beni efendime söyleyeyim bana laf söyletmeye devam edersen.
Sen öyle yaparsan bu evlilik sürmez zaten.
Tamam mı? O şekilde yazanlara cevap vereceksin. Hayırdır kardeşim sen kimsin ya?
Ya sus.
Benim kocama nasıl laf söyleyebiliyorsun? Benim yuvama nasıl, mutluluğuma nasıl laf söyleyebilirsin? Benim doğacak çocuğumun babası diyeceksin. Ağzına laf, başkasına geldi mi cır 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 laf yapan ama onlara geldi mi niye konuşman ya? Konuş onlara da gelince
Olur.
ağzını yanlışlan öyle anca.
Seda Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ağzını yanlışlan öyle. Anca öyle yaparsın. Başka bildiğin
Sen.
yapıyorsan yaparsın benim dediklerimi.
Yapamam, yapamam.
Konuş, yapamazsan yapacak bir şey yok.
Yapamam.
Bu evlilik bu kadar uzun sürmez. Ben sana da açık söyleyeyim.
Ay sen yaptıklarının sayesinde sürmez zaten.
Ya benim yaptığım ilgilenme. Ben yaptığıma şey demiyorum.
Tabii.
Sen kalkıp da anlarsan tamam mı? Git herkese söyleyebilirsin. Herkese söyleyebilirsin. Yürü. Haberci tellalısın ya zaten.
Tabii.
Her şeyi dakika dakika, saniye saniye sosyal medyada paylaşmasını seven sen.
Aynı sen. Bir şey duydun mu hemen bütün Karaman duyar.
O değil. Bir de oradaki şeye sesleniyorum. Nerede o?
Bütün Türkiye duyar.
Sultan ablaya sesleniyorum. Sultan abla.
Efendim Murat.
Benim okey ben zaten 7/24 oynuyorum ben.
Murat 7-24 saat 48 saat oyna.
Onunla ilgili değil konuştuğumuz. Oraya hiç girme.
Sorun o değil Murat. Buraya Havanur'a haber vermeyişin sorun. Yoksa bizi ilgilendirmez senin otelin.
Aradım ben, aradım.
Aramadın.
Hanımefendi aradım ben. Onu bilmiyorsunuz madem bir
Aramadı. 2 gün aramadı.
2 gün.
2 gün aramadı.
2 gün aramamışsın oğlum. Geldim diye araman lazımdı Murat.
yalan söylüyor. Yalan söylüyor.
Aramadı.
Niye yalan söylesin bu konuda?
Yalan söylüyor. Bir de o değil, benim anlamadım.
Aramadı. Kerman abla şahit aramadı.
Benim anlamadım. Yalan söylüyor.
Aramadı.
Ayrıca dedi ki bildiğim bazı şeyler var. Her an her şey olabilir. Ayrılabilirim bile dedi. O bildiği şeyler ne?
Vallahi.
Madem ki listeyi yaptın, onu da ekle de geldiğinde öğrenelim bakalım.